Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, yaz dönemi burç burç aşka dair olası yaşayacaklarımız serimize devam ediyoruz. Kova burcundayız arkadaşlar ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından benimle mesajla iletişime geçebilirler. Hadi bakalım şimdi Kova burcuyla devam edelim. Kova burcunun şu anda aşka dair enerjileri nelermiş bir bakalım. Kendilerini çevreleyen enerjiler ne bir bakalım ve bu videonun katkıları, hediyeleri nelerdir diyelim ve evrene bırakalım. Oo maşallah maşallah. Neler oluyor diyorum sevgili kovalar. Çok güzel enerjiler var ama biraz strateji var. Biraz dikkatli olmalısınız dedim. Ya da şöyle iki şekilde alabiliriz. Size yaklaşacak olan, duygusal olarak yaklaşacak olan kişi strateji izliyor olabilir. Veya siz birisine stratejik yaklaşıyor olabilirsiniz. Her iki şekilde de elini kalbine almış gelen bir partner var. Muhteşem çıktı gerçekten. Burada aşk hayatınızda gayet güzel, dengeli giden bir durum söz konusu. Burada bir şeyler başlamış artık. Yani nasıl diyeyim? Bazılarınız için dediğim gibi karşı taraf, partner veya sizi şöyle açılamamış ama size açılmak için planlar yapan, stratejiler yapan birisi var. Bir kısmınız içinse zaten sizin aklınızda birisi var. Buna dair böyle bir strateji yapıyor, planlar <laughs> kuruyor olabilirsiniz. Ama enerjiler gayet güzel. Dediğim gibi sizi takdir eden ve gözüne kestirmiş birisi var. Birisi zaten kalbini eline alıp size geliyor diyebilirim. Devam edelim. Şu anki enerjiler böyle. Neler yaşayacağız? Olası yaşayacaklarımız nelermiş? Yaz dönemi bakalım.
Evet, direkt bir Oğlak Burcu <laughs> şöyle şeytan şeytan çıktık. Hiç de öyle değilim yani. Niye Oğlak Burcu'nu şeytan <laughs> yapmışlar ben anlamadım. Neyse, Koç, Aslan, Yay ve Oğlak Burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler yaz döneminde aşk hayatınızda etkili olacak sevgili kovalar. Çok hızlı ilerleme var. O kadar hızlı ilerleyeceksiniz ki henüz hayatınıza girmediyse bugün yarın aşk hayatınızda birileri girebilir. Böyle bir canlanma, kıpırdanma durumları söz konusu sevgili kovalar. Evet, hayatınıza girecek kişiye baktığımızda özgüvenli, cesur, ileri görüşlü birisi diyebilirim. Biraz aceleci, fevri olabilir. Böyle piyasayı takip eden, her şeyi son modelini alan, modern, teknoloji meraklısı, lider karakterli birisi diyebiliriz. Enerjiktir, böyle ateşlidir. Etrafındaki kişiler tarafından da sevilen birisidir. İyi bir konuşmacıdır. Mantıklı ve iş hayatında da güçlü bir yeri, kariyeri var diyebilirim aslında. Evet, böyle gayet güzel şeyler. Biraz işte nasıl diyeyim, çok böyle ani bir şeylere karar vermesi biraz sıkıntı yaratabilir. Ama dediğim gibi çok hızlı ilerleyecek bir durum söz konusu. Bu kişiyle böyle tanıştığınızda veya bu kişiyle durumunuzda böyle sanki zaten birbirinizi geçmişten beri tanıdığınızı hissedeceksiniz. Bir kısmınız içinse gerçekten bu kişiyi çocukluk döneminden, okul döneminden, geçmişten tanıma ihtimaliniz söz konusu. Bir ruh eşliliği durumunu da hissedebilirsiniz. Şimdi bir kısmınız için bu kişi geçmişten, okuldan olabileceği gibi yaz döneminde bazılarınızın hayatına girecek kişi işte eş, dost, akraba, böyle bir sülale, işte düğün, dernek gibi bir ortamda tekrar böyle bir kaynaşmadan sonra açığa çıkacak ve ilerleyecek bir durum olarak gözüküyor sevgili kovalar. Bir kısmınız içinse bu dönemde, yaz döneminde halihazırda partneri olan kovalar içinse bir düğün tarihi belirleme, evlenme, dünya evine girme durumu söz konusu, aile kurmaları söz konusu. Burada ama bir kişi için uyarmam gerekiyor. Özellikle böyle çok karizmatik ama bir şekilde hep de olayı, konuşmayı, muhabbeti tenselliğe, cinselliğe getiren birisi daha böyle sizin hayatınıza girmeye çalışabilir. Bu kişiye biraz dikkat edin derim ben sevgili kovalar. Hadi bakalım sürprizleri nelermiş yaz döneminde aşk olaylarımızın.
Hı hı hı. Şimdi sürprizlere geldiğimizde bazı arkadaşlarımız için bebek, bebek, bebek haberleri olabilir. Sürpriz ya da dikkatli olun diyebilirim. Zaten yukarıda da bir evlenme, yuva kurma durumundan, aile kurma durumundan bahsetmiştik. Evet, bu dönemde çok sağlam ilişkiler kuracaksınız. Bir kısmınız da çok keskin olacak bazı konularda, ilişki konusunda. Yani ilişkinin gidişatıyla ilgili ya devam ya tamam kararlarını alabilirsiniz. Bu da sizin için sürpriz kararlar olarak çıktı. Evet, biraz böyle nedir? Aşk ve hem duygu hem de tutkuların bir arada olduğu bir aşk gözüküyor size. Burada yine diyorum ki biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çok fazla aşk hayatınıza kimseyle paylaşmayın yani. Burada kıskanç, sizin enerjinizi çalmak isteyen, sizin mutluluğunuzu kemirmek isteyen fareler var. Özellikle sürekli bir zaman endişeniz varsa, zamanla ilgili aşkta, yani ne zaman gelecek, ne zaman haber gelecek veya ne zaman ben muhteşem bir aşk yaşayacağım gibi düşünceleriniz varsa biraz bunu akışa bırakmanız, çok fazla dinlendirmemeniz. Çünkü zaman vakti ve zamanı geldiğinde bu yaşanacak dedi. Yani şunu diyebilirsiniz. Muhteşem bir aşk yaşamam için neler mümkün? Mucizevi bir aşk yaşamam için neler mümkün? Bu kiminle olur deyin, evrene bırakın. Bunun cevapları gelecektir ama ne zaman ne zaman derseniz o enerjiyi sürekli kovalarsınız arkadaşlar. Bakmanız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Evet, hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.